Herkese merhaba. Bugün Unreal Engine'da oyunun içerisinde bir video nasıl oynatabileceğinizi anlatacağım. Bunu iki farklı metotla anlatacağım. Bunlardan birisi videoda hiçbir şekilde ses olmayacak. Yani o şekilde anlatacağım. Yani şu görmüş olduğunuz ekranda abone olun simgesi gibi. Siz bunu ne için kullanabilirsiniz? Atıyorum bir bilgisayar ekranında dönen bir kısım için ayarlayabilirsiniz. Tamamen bu kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz bu şekilde. Ama daha komplike şeyler için, yani bir videoda mesela ses oynatmak istiyorsanız bu metotla yapmanız gerekecek. Size iki metodu da göstereceğim. Önce kolay olan metottan başlayacağız. Sonra zor olan kısma geçeceğiz. İzninizle ben bu sahneyi bir temizleyip başlamaya hazır hale geleyim. Evet, başlayabiliriz. Şimdi bunun için iki tane ben video import etmek istiyorum içeriye. Buradan import diyoruz. Benim burada hazırlamış olduğum iki tane video var. İçeriği import ettim. Anında geldi. Şöyle bir kaydedelim. Bu video, bir dakika. Aynen loop'taymış. Siz eğer ki bir videoda loop yapmak istiyorsanız, yani o video hep tekrar edecekse, hep aynı şekilde devam edecekse loop'ta kalması önemli. Buna dikkat edin. Kapatabiliriz şurayı. Bunu direkt böyle ekrana sürükleyip, hatta şöyle alalım. Ben mouse'umu yine göremiyorum. Kusura bakmayın. Mouse'dan bana zorluk çıkartıyor gidiyor. Sorunun çözümünü de bulamadım. Bakın gördüğünüz gibi bu devamlı dönecek. Böyle atmanız en basit metot. Burada ama hiçbir şekilde ses gelmez. Hiçbir şekilde bitmez de şey. Yani bu loop'u açtığımız için. Gördüğünüz gibi basit bir şekilde eklemiş olduk. Şimdi gelelim diğer karmaşık kısma, diğer uğraştırıcı kısma. Pek zor değil açıkçası. Şimdi yapmamız gereken şey sağ tıklayıp buradan medyaya gelip media player seçiyoruz. Buradaki video output texture'da seçiyoruz. Bu sayede bize bir yandan da texture dosyasını kendisi oluşturacak. Şimdi yapmamız gereken şey bu texture dosyasına sağ tıklayıp create material demek ve materyalimiz oluştu. Ben bir tane şuradan Plane eklemek istiyorum. Plane biraz kaldırabiliriz. Biz bunu 90 derece bir çevirelim. Ve şunun biraz boyutunu, bunları 150 ayarlasam iyidir. Şunların boyutunu da bir fazla oldu bu. Bir kalsın. Hah, buymuş, tamam. Bunu da şöyle bir 2'ye 1,5 yapabiliriz ya. Siz bunu istediğiniz gibi şey yapabilirsiniz ama burada attığınız video çok yüksek kalitedeyse önerim buradaki ekran boyutunu, yani burası bizim ekranımız olacak. Buranın boyutunu yüksek tutun. Yani geniş tutun çünkü pikseller iç içe gireceği için pek kaliteli bir video görseli olmaz. Bunu sürükleyip bunun üzerine bırakıyoruz. Buradan yapmamız gereken şey, bu plane seçiliyken ben plane'den yaptım. Buraya media diyoruz. Media sound diyoruz. Aşağı inip şuna enter'ladık. Buradaki media player'ı, oluşturduğumuz media player'ı seçmemiz lazım. Sonra burada media player'ımızı açıp buradaki oynatmak istediğimiz videoyu seçiyoruz. Bendeki bu. Pause diyelim şunu. Kaydettik. Evet, gördüğünüz gibi yanlış ölçeklendirmişiz. Bunu çevirmemiz gerekecek. Direkt plane'e tıklayıp, şuradan tıklayıp biz bunu tekrar 0 yapalım. Şunu çevirmemiz lazım. Bir dakika. Mouse'umu görememek benim için çok zor bir durum. Şu değeri aynen. Şu değeri 90. Şunu da tekrar 90 yapalım. Ama bu sefer 90 olmaması lazım. Doğru. Bunu bu sefer buradan 90 yapacağız. Evet. Şuradaki değerleri de şunu bu sefer 6 yapsak aynen. Gayet iyi. 2'ye 6 gayet güzel bir ekranımız oldu. Şimdi bizim yapmamız gereken diğer şey, biz bu videoyu oynatmamız gerekiyor. Bunun için ben karaktere giriyorum. Bunu karakterde yapmak istiyorum. Siz bunu oyun başladığı zaman yapabilirsiniz. Level blueprint'e koyarak ya da karakteriniz içine yine koyarsınız. Karakteriniz bir etkileşimle bulunduğu zaman bu video başlar. Buradan variable kısmına gelip media diyorum.
Bunu bir kaydedelim. Buradan tipini de media player'dan object referans olarak seçmemiz gerekiyor. Şunu kaydedelim. Burada bize oluşturduğumuz şeyi seçmemiz gerekiyor. Seçmezsek oynatmaz. Bunu get olarak çağırıyoruz. Keyboard. Ben burada E değerini atacağım. Karakterimiz E ile etkileşime girdiği zaman open source'dan bunu başlatmasını istiyorum. Hangisini başlayacak? Buradaki videoyu başlatacak. Bakalım. E'ye bastım. Başladı. Bir anlık bir şey yapamıyor. Kendine gelemiyor. Başlamıyor. Öyle bir gecikme hissettim. Ama düzeltilebilir. Herkese merhaba. Şimdi siz diyelim ki burası biraz cansız gelmiş olabilir gözünüze. Rengi çok düşük, cansız falan geliyor olabilir. Bunu da şuradaki renk dosyasını düzenleyerek elde edebilirsiniz. Ben ama hiç karışmayacağım. Böyle gayet iyi benim için. Zaten bir eğitim videosu bu. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer kanalımdaki içerikleri faydalı buluyorsanız kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.